Merhaba arkadaşlar. Bir önceki hidrojen videom aşırı ilgi gördüğü için ve çok soru sorulduğu için bu tarz projelere devam etme kararı aldım. Bu gördükleriniz kendi tasarımım olan lazer kesim plakalar ve plexi malzemelerdir. Bundan sonraki projelerde bunları kullanmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi toplamaya hazır. Bugünkü asıl konumuza gelirsek, buradan ürettiğimiz gazı yakarken bize lazım olacak olan alev kesici imal edeceğiz. Gördüğünüz gibi bulaşık teli ve akvaryum hava taşını kullanacağız ve birkaç tesisat malzemesi. bir bölü iki manşon ve iki adet rekorun içine akvaryum taşını yerleştireceğim. İçine sığmadığı için zımparayla biraz inceltiyorum. Çıkıntıyı kesiyorum, bize lazım olmayacak. Hazır şu anda. Evet, sızdırmaması için teflon bantla dişli kısımları sarıyorum. Öncelikle birazcık bulaşık telini içindeki deliğe de girecek şekilde dolduruyorum. İki tarafta da mevcut. Şimdi ise hava taşını sarıyorum teflon bant ile. Akışın sadece merkezden olmasını sağlayacağız böylece. Evet, yerleştiriyoruz.
Bu bulaşık telini koyma amacımız da hem hava taşı, taşı gibi alevi engellemesi için hem de zamanla taşın ufalanmaması için bir filtre görevi görmesini sağlıyoruz orada. Evet, aslında şu anda projemiz bitti. Şimdi test etmek için torcumuza bağlıyoruz. Ve ayrıca ekstra bir önlem olarak direkt sisteme değil de bir balona basacağımız e, hidrojeni tekrar yakarak test etmemiz gerekiyor. Diyelim ki bir e, hata yaptık. E, alev kesicimiz çalışmadı. O zaman sistemi patlatmaya gerek yok. Balon patlamış olur sadece. Evet, hidrojenimizi balona bastık. Şimdi alev kesicimize bağlıyoruz. Bakalım iş görecek mi? Evet, gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde balonun içindeki gazı yakıyoruz. Normal şartlarda alev kesicimiz olmasaydı ilk kıvılcımda balon patlayacaktı. Zaten videonun sonunda e, alev kesicisiz bir patlama koyacağım. Evet, birkaç kere daha test ediyorum. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Bana sürekli yorumlarda bu gazı depolayamıyor muyuz diye soran arkadaşlara bu örnek olsun. Sadece <laughs> bir balonla depolayabiliriz. Depolanması mümkün değil çünkü. Burada da alev kesiciyi balon tarafına taktım. Evet, gördüğünüz gibi alevin hortumda nasıl ilerlediğinizi görmenizi istedim. Alev kesici olmadığı zaman bu alev hortum boyunca ilerleyerek ta merkeze kadar gidiyor arkadaşlar. Alev kesici olduğu zaman da sadece oraya kadar gidiyor.
Şimdi ise alev kesicimiz takılı değil. İzleyelim. Gördüğünüz gibi bu balon yerine sistem takılı olsaydı sistem patlayacaktı. Alev kesicimiz çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz ise oksijen kaynaklarında kullanmak için hazır satılan bir alev kesici. Sağdaki de bizim yaptığımız. Bu soldaki hidrojen için yeterli gelmiyor arkadaşlar. Çünkü hidrojen yeterli basıncı sağlayıp içindeki çek, çek valfi kapatamıyor. Bu yüzden bu tarz şeyler yapmamız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.